Merhaba arkadaşlar. <laughs> Yorumlarla ödevime yardımcı olduğunuz için çok teşekkür ederim. Hadis-i şerifin anlamı kişi sevdiğiyle beraberdir olacaktı. Bu bölümde lavanta bahçelerinden geçip <sighs> sizlerle öz denetim kasabasını keşfedeceğiz. Hadi o zaman başlayalım.
Özgüven kasabasında ne de güzel şeyler öğrenmişlerdi. Manevi olarak büyüyor ve güzelleşiyorlardı. Hayat daha farklı görünmeye başlamıştı sanki. Başka erdemli kasabalara yolculuk devam edecekti. Sonunda da huzur ülkesinin kalbine ulaşacaklardı. Çocuklar yol boyunca gözlerini camlardan alamıyorlardı. Yeşilin bütün tonları adeta ormanda köşe kapmaca oynuyorlardı. <sighs> Bazı yerlerde göğe uzanan yaşlı çınarlar varken, bazı yerlerde onlarca kışın içinden zarar görmeden çıkmış çamlar vardı.
Ay! <laughs> Bu ne kadar güzel bir koku böyle dedeciğim. <laughs> Evet Halim, lavanta bahçelerine çok yaklaştık.
Yolculuk devam ettiği sürece lavantanın yanında birçok güzel çiçek görmüş ve onları öğrenmişlerdi. Bunların yanında birçok ağaç türü ve ismi de öğrenmiş, Allah'ın nimetlerinin sonsuz çeşitlerine şahit olmuşlardı. Uzun süre gitmişlerdi. Uzak yerler yakın olmuştu. Yokuşlar düz olmuştu ve en sonunda tren raylarının önündeki kırmızı ışıklarda durmuşlardı. <laughs>
Dedeciğim, öz denetim kasabası deyince sanki huzur ülkesine değil de kalbimin derinliklerine yolculuk yapıyormuş gibi hissettim.
Hah, evet Ayşe'cim, ben de aynı şeyleri hissettim. Sanki güzel ahlak dağılmış bir yapboz ve biz onun parçalarını tek tek yerleştiriyoruz. Keşke, keşke herkes bu yolculuğa çıkabilse. <laughs> Ne güzel bir niyet bu Alim. Ne kadar güzel hisler oluşturdunuz kalplerinizde.
Sonra Şerif dedesi derin bir nefes aldı. Gözlerini trenin geleceği tarafa doğru çevirdi ve gözlerini kısarak baktı. Gözlerini o yöne kilitledikten sonra neşeli sesiyle konuşmaya devam etti. <laughs>
Ha, öz denetim ya da irade gücü. Bunları hiç duydunuz mu çocuklar?
Hayır dedeciğim.
Ben de duymadım dedeciğim.
Çok güzel. O zaman anlatayım yavrularıma. Öz denetim veya irade gücü dediğimiz şey güzel bir niyetle başlar. Peki güzel niyet nedir?
Nedir dede?
Şimdi güzel niyet bütün hayırların başıdır. Bu arada Alim, şimdi hatırladım. Sana geçen bölüm söylediğim hadis-i şerifin ne anlama geldiğini öğrendin mi?
Evet dedeciğim, öğrendim. Kişi sevdiğiyle beraberdir demekmiş.
Aferin benim torunuma. <laughs> Arkadaşın Adem'e de çok selam söyle.
<laughs> Tamam, söylerim. Ha, ama dedeciğim, ben dayanamayıp bu akşam anneme sormuştum. Ondan öğrendim. Duyar duymaz hemen bildi. Canım annem.
Ah Alim, annenin kıymetini bil. O Arapçayı çok iyi bilir. Aynı zamanda Farsçayı da çok iyi bilir. Bundan yıllar önce üniversitede çok kıymetli bir zattan dersler almıştı. Hala onun tasavvufla ilgili kitaplarını okur. Evet Alim, konumuza dönecek olursak. En son güzel niyetten bahsediyorduk. Bu konuda size daha önce bir hadis-i şerif söyledim mi? Hı? Tamam. <laughs> O zaman söyleyeyim çocuklar. İkiniz de bunu defterinize not alın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde buyuruyor ki, ameller niyetlere göredir.
Nasıl yani dedeciğim? Bir örnek verebilir misin?
Vereyim tabii ki benim güzel torunum. Mesela şöyle düşünelim. Bir adam hacca gitmeyi çok istiyor ve bunun için para biriktiriyor.
Hı hı.
Ama parasını tamamlayamadan vefat ediyor. İşte bu adam hacca gitmiş gibi sevap alabilir.
Aa. Haha. Çünkü adamın niyeti hacca gitmekti. Değil mi dedeciğim?
Evet, tam da dediğin gibi Ali'm. Hadi size bir başka örnek daha vereyim. Mesela bir adam namaz kılıyor ama amacı başkalarına gösteriş yapmak. Vay be, çok dindar birisi bu adam dedirtmek. Sizce bu adam namazdan sevap alır mı?
Aa, niye almasın ki dede? Sonuçta namaz kılmıyor mu?
Kılıyor kılmasına da gösteriş için ibadet olur mu? Ne diyor Rabbimiz bize? De ki benim namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm ancak alemlerin Rabbi Allah içindir. Yani niyetimiz onun rızası olacak.
Aa, şimdi anladım dede. Bir işi yapmak değil, önemli olan onu güzel bir niyetle yapmak, değil mi?
<laughs> Evet Halim, kişi ancak niyet ettiğine ulaşacaktır.
Hı hı.
Bunun için başlangıç niyetimizin iyi olması ve bunun sürekli olması gerekir. Mesela huzur ülkesine gidiyoruz. Başlangıç niyetimiz huzur ülkesine ulaşmamız için çok önemlidir. Adeta pusula gibidir.
Aa, dede, pusula dediğin bu yönleri gösteren aletti değil mi?
Evet Ayşe'cim.
Hı hı. Ah, dede, yön göstermek demişken hatırlıyor musun? Geçen bana Kutup Yıldızı hikayesini anlatmıştın. Ayşe'yi de anlatır mısın?
Ah, Halim sen anlat. Bu sefer de senden dinleyelim. Hadi bakalım.
Ha, peki dedeciğim. Şimdi bak Ayşecik, insanlar eskiden yollarını bulmak için kutup yıldızını izlerlermiş. Böylece kaybolmazlar ve doğru yere sağ salim bir şekilde ulaşırlarmış.
Hı hı.
Bizim de bir kutup yıldızımız var. O da Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'dır.
Ha? Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed.
Aa, niye öyle dedin ki dede?
Ah, ben biliyorum.
Ayşeciğim, bu bir sevgi ifadesidir. Önderimiz bizlere ne kadar güzel bir örnek bıraktı. Bizler de onun ismini her duyduğumuzda ona salat ve selam getirmeliyiz. Bunu da not edin ha. Hadi bakalım. <laughs> Nerede onun ismini duyarsanız hemen salavat getirin.
Heh, bir daha tekrar eder misin dede?
Tabii ki. Benden sonra siz de söyleyin o zaman.
Tamam.
Tamam.
Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed.
Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed.
Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed.
Aferin size. Nerede kalmıştık çocuklar? En son ne diyordum? Yardım edin bu yaşlı dedenize bakayım. <laughs>
<laughs> Ayşecik, saç kurutma makinesini getirir misin?
Hı?
Burada yaş biri var. <laughs>
<laughs> Dede, biraz güneşe çık da kuru istersen. <laughs>
<laughs> Dedenizi tek buldunuz, ikiniz birden üstüme geliyorsunuz. Neneniz burada olsaydı o zaman görürdünüz yaşı kuruyu.
Ya.
<laughs> Siz beni güldürdünüz. Allah da sizi güldürsün benim canım torunlarım. Allah ömrünüzü uzun etsin. Evet, gelelim öz denetime.
Gelelim dedeciğim.
Şimdi öz denetim düşüncelerini ve davranışlarını kontrol edebilmektir Halim. Hedef koyduğunda hedefe ulaşmak için çaba göstermektir. Ayşecik, bizi hedefimizden alıkoyacak engellerle başa çıkmaktır.
Şey gibi mi dede? Mesela bir video arıyoruz.
Hı hı.
Onu izlemek istiyoruz. Ama yanda bir sürü reklam falan çıkıyor. Onlara dalıp videoyu unutuyoruz.
Hı. Ha?
Hay aklında bin yaşa güzel kızım. Evet, bahsettiğim tam olarak da buydu. Yani hedefe giderken başka yollara sapmayacağız. Hiçbir şeyin dikkatimizi dağıtmasına izin vermeyeceğiz. Reklamların da. <laughs>